Merhaba arkadaşlar, YKS'ye yönelik örnek soru çözümlerine devam ediyoruz. TYT, AYT için. Bu videomuzda da yine YKS'ye yönelik yeterlilik testinden arkadaşlar sayısal birinci testimizde yer alan 8. soruyu çözeceğiz. Üslü sayılar, fonksiyonlarla alakalı bir soru. Buraya oynatma listesi linki bırakıyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bu kitaba ait test çözümlerini bulabilirsiniz. Ayrıca Mayıs 2025 itibariyle kanalımdaki bazı oynatma listeleri de bunlardır. Bunlara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim ki buram buram alın teri kokar. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah sevgili arkadaşlar. Diyor ki A bir tam sayı olmak üzere uygun şartlarda tanımlı FG fonksiyonları fx, x üzeri a artı 3, gx de arkadaşlar x üzeri a artı 2'ymiş. Cepte mi? Cepte. Bu tanımlanıyor. Buna göre f bileşke g'nin içine a küp yazarsan, g bileşke f'nin içine de a kare yazar isen sevgili arkadaşım ne ile karşılaşıyormuşuz? 16 ile karşılaşıyormuş. Buna göre diyor FA'nın değeri nedir? Şimdi arkadaşlar şu ne demek? Tamam, bismillah başlayalım. F'nin içine G A3'ü yaz, değil mi? Güzel. Hop bölü şu ne demek? G'nin içine de F A kareyi yaz. Tamam. Heh. Buradan bir başlayalım. Arkadaşlar GA3 G'nin A küplüsünü bir bulalım bakalım. Şimdi ne yapıyorum? X yerine A küp yazıyorum arkadaşlar. A küp yazdım. Bunun da A artı ikinci kuvvet. Doğru mudur? Doğrudur. F A kareyi de bulalım. Hadi onu da yapalım elimizdeymişken. F'nin içine A kare yazarsak da arkadaşlar A'nın ikinci kuvvetinin A artı üçüncü kuvveti oluyormuş. Değil mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar bunu F'nin içine yazacağım. Değil mi? F'nin içine. Bunu da G'nin içine koyacağım. Bunu şimdi F'nin içine yazıyorum. Ne gördüm? A kübün A artı ikinci kuvvetinin A artı üçüncü kuvveti. Değil mi? Güzel. Bölü. Harika. Şimdi de arkadaşlar G'nin içine, yani şunun içine neyi yazacağım? F'yi yazacağım. Yani A kare üzeri A artı 3'ün A artı ikinci kuvveti. Güzel. Bu arkadaş 16'ymış. Buradan A'yı bulur muyuz? Buluruz valla. Sevgili arkadaşlar burada da benim dikkatimi çeken şu valla.
Ha bir dakika ya. Ha bu kare. Tamam bu da 3. Arkadaşlar sürekli çarpılacak bak. A üzeri 3 çarpı A artı 2 çarpmıyorum. Acele etmiyorum. A artı 3 değil mi? Bölü bu da A 2 çarpı A artı 2 çarpı A artı 3. Ana ne kadar güzel. Bak çok kolaylaştı olay ha. Şimdi bak bunlar bölüm halinde olunca bundan bu çıkıyor. Arkadaşlar ben şu an ne görüyorum biliyor musun? Bak 3 tane şu ifadeden görüyorum. Hani çarpma kereydi ya benim için adet. 2 tane de bundan. Üstler çıkarılmayacak mı? Evet. Yani bu arkadaş ne olur arkadaşlar? 3 tane zıbı zıp zıp, 2 tane zıbı zıp zıp. Ne kalır? Bir tane zıbı zıp zıp kalır. Bak uzun uzun işlemler yapmaya gerek kalmadı. Eşittir 16. Şimdi sevgili arkadaşlar bu saatten sonra Yaradan'a sığınıyoruz. Nasıl? Söyleyeyim ben sana. Ya arkadaş bu denklemi kim çözecek? Değil mi? Kim çözecek? Vallahi ben senin olsam şöyle yaparım. Bu olsa olsa iterasyon işte arkadaşlar. Deneme yanılma olabilir. Bu arkadaş 2'nin 4. kuvveti olabilir. Eksi 2'nin 4. kuvveti olabilir. Çünkü 16 değil mi? İşte 16 üzeri 1 olabilir. Onun işim yok ama. Eksi 4'ün karesi olabilir. Ya da 2'nin 4'ün karesi olabilir değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar yani A yerine ya 2 ya 4 ya eksi 2 ya eksi 4 yazacağım. Bak 4 yazar isem yukarısı uçuyor gidiyor. Bunu yakalama şansım yok. 2 yazdığımda da 2 yazarsam bak 4, 5, uçuyor gidiyor. Bunlar değil. Ya eksi 2 ya da eksi 4. Bak eksi 4'te şansımı deniyorum ki cevap o. Bak eksi 4'ün yazdım. Şimdi eksi 4 yazdım buraya ne oldu? Eksi 2 oldu. Eksi 4 yazdım eksi 1 oldu. Bak ne oldu? Eksi 4'ün hop ikinci kuvveti 16. Vay sen olaya bak. Arkadaşlar dediğimiz gibi ha burada da bak tam sayı olmak üzere dedi ya. 16 da bir tam sayının kuvveti ise arkadaşlar ya 2'nin ya 4'ün kuvveti değil mi? Ya da 16'nın birinci kuvveti ki buraya 16 yazsam bunlar 16 uçtu gitti. Ya da bak mesela 2 yazdığını düşün. 2'nin şu 2 olsaydı 2'nin 4 ve 5. kuvveti 2 üzeri 20 olurdu. Ya da 4 yazsan uçar giderdi. O yüzden negatiflerde şansımı denedim. Hayırlı uğurlu olsun. A eşittir eksi 4'müş arkadaşlar. Bu saatten soru bitti. Sonra soru. Bak fx'i yaz o zaman. Fx eşittir x üzeri eksi 4 dedik madem. Eksi 1 oldu değil mi? Bak eksi 4 artı 3'ten. Şimdi de bana f a'yı soruyor. Yani eksi 4'ü soruyor. X yerine eksi 4 yazarsan eksi 4'ün eksi 1. kuvveti de nedir? Bak eksi kuvvetleri ne dedim? İçeriği ters çevir. Eksi 1 bölü 4. Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete, sana, bana, herkese.
Eksi 1 bölü 4 arkadaşlar. 8'e de bu sayıyı yapıştırdık mı? Vallahi yapıştırdık hocam. Güzel çözdük mü? Güzel çözdük. Helal mi? Helal. Arkadaşlar kanala abone olmak da serbest. Kanala like'lar atmak, arkadaşlarına paylaşmak da serbest. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bu kitaba ait çözümler burada sevgili arkadaşlar, bu oynatma listesinde. Ayrıca diğer oynatma listelerinden bazıları bunlar. Bunlara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.